InstaTakipci.com'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle YouTube beğeni elde edebileceğiniz ücretsiz servisimizden bahsetmek istiyoruz. YouTube ücretsiz beğeni aracımız, hesabınızdaki videoların beğeni sayılarını ücretsiz şekilde arttırabilmenize olanak sağlayan bir sosyal medya hizmetidir. YouTube'daki hedefiniz daha çok izlenmek, daha çok aboneye sahip olmak ve videolarınızdan gelir elde etmek ise videolarınızın beğeni sayısının fazlasıyla önemi var diyebiliriz. Videolarınız ne kadar beğenilirse arama sonuçlarında da o kadar yukarıda çıkacaktır. Bu sayede daha çok izlenen videolarınız kullanıcıların dikkatini çekecek ve daha çok beğeni alacaktır. Bu olumlu döngü kanalınızın tercih eden organik takipçilerin etkileşimini arttıracaktır. Bunun için yapmanız gerekenler, beğeni almak istediğiniz videonun linkini ilk kutucuğa yapıştırın. Ardından ücretsiz beğeni al butonuna tıklayın. Sonrasında ise beğenilerin hesabınıza aktarılmasını bekleyebilirsiniz. Geriye beğenilerinizin keyfini çıkartmak kalıyor. Gördüğünüz gibi YouTube ücretsiz beğeni elde etme işlemleri bu kadar basit. İzlediğiniz için teşekkür ederiz ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere.